Ve geldim.
Evet.
Arkadaşlar hepinize selam. Hadi o zaman Alışveriş
Nereye nereye?
merkezinde alacaklarımı sizinle beraber paylaşalım.
Arkadaşlar ben şuradaki sarı pijamaları beğendim. Aurora beğenmedi onları.
Çok çirkin.
Hiç beğenmedi.
Ya arkadaşlar tamam bir saniye anne, şunu bir arkadaşlar şu üstü beğendim, nasıl ince ve gece yakmalık.
Seçtiklerini gösterir misin? Al. Elimde. Tamam. Göster.
Ve şu altı beğendim.
Güzel. Çok güzel.
Ama anne şunu bir göster.
Tuttum. Tamam. Bir de bu elbiseyi beğendi ama bu da 2 yaş içinmiş.
Arkadaşlar anne o meseleyi boş verin.
<laughs> Tamam.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle.
Ben erkek miyim?
Erkek değilsin.
Ya şu erkek kıyafeti
Bu pijama erkek kıyafeti değil.
ama çok kötü. Ya bu niye? Burası niye açık yavrum?
Yakalı o, yakalı.
Bu ne? Çok kötü.
Yakalı o. O kadar yakasını birleştirirsen o zaman nefes alamazsın.
Böyle birleşmesi lazım.
Ben bunu beğendim. O gitti bu moru beğendi. Mordan da büyük beden yok.
Tamam çok daha canım.
Hadi bak bakalım başka gezdir.
Arkadaşlar bir de şurada Mickey Mouse ve aile takım var.
Aa bak bu kırmızı güzelmiş ama bundan da beden yok. Bunların hepsi küçük beden.
Arkadaşlar bir bakar mısınız? O zaman anne biz kavgayı bırakalım, arkadaşlarımızı soralım.
Tamam.
Mor diyenler beğeni atsın. Bu <laughs> Mickey diyenler yorum atsın.
Tweetili diyenler. Tweet'i.
Bunu diyenler yine beğensin. Bunu diyenler yine yorum atsın.
Tamam. İyi.
Bakalım en çok yorum gelirse anneminkini alacağız. En çok beğeni gelirse benimkini alacağız.
Beğeni gelirse. Tamam.
Yorumlara yazın, bekliyorum.
Taklatarak mı gideceksin? Hadi canım. <laughs> Değme sakın yerlere.
Defa gerçekten tatlı
Hayır.
<laughs>
Hadi senin zevkini görelim bakalım. Aa bu tulum da çok güzelmiş Aurora baksana. Ama küçük bu sana.
Anne ya bu bana küçük gelir.
<laughs> Bence çok güzel.
Anne ben yorgan mıyım?
Üstünü açıp duruyorsun geceleri. En azından onu giydirdim mi hiç açamazsın.
Aa doğru, mantıklı ya.
Evet. Gece üstünü bir açıyor. Sabaha kadar donuyor sonra bacakları. Burası bebekler reyonu bence Aurora.
Ben anne
Baksana minicik minicik bebek reyonları. Ay şunlara bak çok tatlı.
bu bana gelir.
Şu çok tatlıymış.
Evet çok iyi tatlıymış. Yılbaşına özel yapmışlar.
Hadi gel genç kızların olduğu yere gidelim. Ha bak şurada güzel renkli şeyler var, reyonlar. Gel bak burası var, kırmızı var. Bak şu bluz çok güzelmiş, kalpli.
Aa anne bak bu çok güzelmiş. Ben de bunu diyecektim.
Alayım mı?
Al.
Tamam bir saniye. Bir dakika.
Boyum yetmiyor da.
Al bakalım. Aa bu ikili takımmış Aurora.
Ciddi misin?
Evet bir saniye.
<laughs> Anne iki tane birini alalım.
Al sen tut şunu. Heh.
Anne sen şunu ayır.
Heh. Şöyle.
Anne sana bakay bir tane daha geldi.
Çorabı da var hem de. Tamam ama beden bakacağız.
Arkadaşlar ben şok.
Bak bakayım.
Şöyle bir üstü var çok güzel. Bir de arkasında etek.
Bir de çorap var üzerinde.
Evet şurada.
Beden yazıyor mu? Bak bakalım.
Evet. Nerede beden?
Rakamları biliyorsun sen. Etiketinde, iç etiketinde yazacak. Şurasında. Şurada yazacak. Şurada etiketinden de bakarız. 12 18 ay diyor. Aurora'cığım şansına küsebilirsin.
Anne.
Ben bakabilirim ama sana beden sonra. Bu model hoşumuza gitti.
Anne. Anne.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Ama seneye alacaksın.
Anneciğim 12 ay diyor. Yani 1 yaş için söylüyor. Sen kaç yaşındasın? Geç kalındı onun için.
Anne ya. Ama bir dahaki geldiğimizde alacaksın çünkü o bana tam.
Tamam iyi. Hadi büyük kızların olduğu yere gidelim. Hep küçüklerin olduğu yerdeyiz. Ondan Aurora'nın beğendikleri hep küçük çıkıyor.
Anne bir dahaki geldiğimizde alacaksın. O anne bana söz ver.
Ta onun büyük bedenini bulalım o zaman.
O elbiseyle o şeyi alacaksın.
Tamam. Hadi bunları denemeyeceğiz mi?
Biraz.
Şunları deneyeceğiz daha.
Ha? Hayır, soyunma kabinine gidelim ha.
Tamam hadi şuraya gidelim bak. Aa, orada bak büyük kızların yeri var. Gel. Gidelim o tarafa.
Anne aklımı aldın ya.
Şu tarafa doğru gidelim. Bak burası erkek reyonu. Burası erkeklerin reyonu.
Ama da erkek ya, ben kızım.
Ha bak burada güzel. Ha çoraplara da bakabiliriz. Gel çoraplar da var.
Anne bekle, kendime bir eldiven bakacağım.
Eldiven mi? Evet hep geldiğimizde aynı reyona geliyoruz buraya. Eldiven. Anneciğim burada kar kış olmuyor bir tanem. Eldivene ihtiyacın yok. Gerçi çok güzelmiş bunlar.
Anne hayır, tabii ki de ihtiyacım var. Anne her dışarıya çıktığında benim ellerim buz tutuyor. Ellerimi hareket ettiremiyorum. Ondan alıyorum zaten.
Tamam ama şuradaki küçük. Şu bak mavi var. Elsa'lı var ama o küçük sanırım.
Anne o bana o bir yaş.
Evet bir yaş olabilir.
Ama daha bak bir sürü burada.
Bakalım. Ha bak şurada çoraplar var. Çok güzel renkli renkli. Bak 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 gel.
Nerede?
Burada işte.
Anne nerede?
Ha bak. Çok güzel çoraplar.
Aa, anne bak el buldum.
Ha.
Hayranı.
Buldun mu?
Evet. Ama çıkmıyor.
Aurora Elsa ya da şey seviyor. Neydi?
Anne çıkmıyor.
Elsa'nın kardeşinin adı neydi?
Anna.
Anna. Anna'yı seviyor Aurora.
Anna'yı sevmiyorum. Ben sadece Elsa'yı seviyorum.
Elsa'yı seviyormuş. Aurora genç kız kısmını buldum vallahi bu tarafmış ya. Baksana orası çok güzel görünüyor. Hadi oraya gidelim.
Anne gel sen eldiven bak orada gidemezsin.
Taktık eldivenlere. Kurtulamayacağız buradan. Anneciğim bunlar kar eldiveni.
Ellerim bu.
Bak bunlar kar eldiveni. Şu tepedekilerden alabilirsin ancak. Elsa'lı gördün mü yukarıdaki?
Evet anne ya tepedekilerden alacağım.
<laughs> Ne istiyorsun?
Bir izin verirsen <laughs> en tepedekilerden bulacağım.
Tamam sen seç ben indireyim aşağıya.
Anne o biti biti yapacağım. O biti biti kadar nisebet.
Bu alışveriş bitmez.
En sonu çıktı.
Elsalı tamam ben alacağım oradan sana tamam mı?
Anne o biti biti yaptım o çıktı. Ben ne yapayım?
Tamam. Tamam mı? Bak bir dene bakayım. Deneyebiliyor musun eline? Dene eline bir. Yanıma yanaşır mısın birazcık?
Kollarımı sıvayarak.
Kollarını sıva, evet. El eldivenli değil o. Koluna kadar çıkmayacak. Surata bak. <laughs> Arabada da bir terledi bir terledi alışveriş merkezine gelirken şunun haline bak. 3 kere üst değiştiriyoruz dışarı çıkarınca. Ocak ayında ne bu ter? Aurora. Değil mi? Bugün hava kaç derece?
Anne, içinde etiketi var.
19 derece. Etiketi var, ondan yapamayız. Tamam, elinde kalsın o. O da seçeneklerden biri olsun.
Anne. Anne alalım bunu ya.
Tamam.
Bunlar güzel. Çünkü anne her dışarıya çıkarken benim elim buz tutuyor.
Gel. Bugün 19 derece Aurora. Gel bu tarafa geçiyoruz. Orası erkek reyonu. Gel. Bak burada çok güzel şeyler var. Aa bak şurada çok güzel kazaklar var Aurora. Bak bir. Bak. Bak rengarenk. Ama Aurora kazak giyemiyor arkadaşlar. Çünkü tüylü şeylere alerjisi var. Ama köpek besliyoruz, kedi besliyoruz. Değil mi Aurora? Ama kazaklar da çok güzelmiş.
Anne ya.
Şu Enid'in kazağına benzemiyor mu? Baksana bir. Şu Enid'in kazağına benzemiyor mu? Şu renkli olan.
Anne ben burada çekeyim sen.
<laughs> Gel gel, elbise buldum gel. Burada.
Nerede?
Bak.
Nerede?
Tam basmalı elbise.
Nerede?
İşte. Beğendin mi? Aa bak orada da var Aurora.
Ay nerede?
Burada. Aa bak bu sana aldığım, internetten aldığım takıma benziyor değil mi?
Nerede?
Güzel mi?
Evet ama değişik. Ay, tüyü çok güzel.
Yumuşak. İster misin?
Anne nerede işte buldum başka?
Bak orada karşıda işte.
Ha, bu.
Evet. O senin beğendiğinin biraz daha büyüğü gibi.
Ama
Şu da çok güzelmiş ha. Kazak da çok güzelmiş.
güzel.
Değil mi Aurora?
Bu daha güzel ama.
Evet ben çok beğendim. Vallahi keşke. Aa bak Wednesday. Wednesday elbisesi var burada. Üzerinde Wednesday var.
Anne burada ama bu bana çok büyük.
Beden var mı diye bakayım mı?
Evet bak ben bir.
Dur bakayım. Kaç yaşmış? 10 yaşmış bu arkadaşlar ya. Üzerinde ama Wednesday'in resmi var. Aa burada da bak sweatshirtler var. Şurada.
Ama bu da bana. Bu da oynuyor.
Evet. Onlar da büyük. Aurora'ya göre yok. Burada Barbie'ler var. Şurada bir tane daha var bak.
Anne tamam şunları alıyoruz.
Tamam. Önce deneyeceksin Aurora'cığım.
Hadi gel hadi soyunma kabinine gidelim.
Hadi kabine gidiyoruz arkadaşlar biz. Bekleyin bizi.
Ve arkadaşlar giyindim. Sokmuşum.
Beğendin mi bunu?
Evet arkadaşlar göbeğimi bağlayarak nasıl olur bir deneyebilir miyim?
Göbeği bağlarsan oradaki Pamuk Prenses görünmez. Sevdin mi bu takımı?
Çok
Pantolon nasıl altındaki?
iyi.
Boyu mu uzun biraz?
Evet boyu uzun ama içi yumuşak. Üstünde iyi hem ince.
Beli nasıl geldi? Beli iyi mi?
Beli çok yaptı. Hatta belimde olduğunu hissetmiyorum. Ayrıca çok güzel.
Tamam. O zaman bu takımı alıyoruz, öyle değil mi?
Hı?
Tamam. Hadi bakalım.
Ama anne bir şey söyleyeceğim. Şu ayakkabılarımı şöyle giydim ya. <laughs>
Üstüne basıyor şu an.
Ya çok komik değil mi?
Tamam biz etek almaya geldik ama yine bir takım aldık. Hadi bakalım deniyoruz. Evet hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bunları aldık. Şimdi hemen babamla da bulacağız. Hemen bunları ödeyip hemen yemek yemeye gidiyoruz ve kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.